Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizlerle mod tanıtımının 2. bölümündeyiz. Ve de silahın modu tanıtacağım ve de şu yanındaki araba çok güzel. İlk önce arabayı göstermek istiyorum. Arabaya ne olmuş lan? İşte böyle. Neden gitmiyorsun? Game mode'dan göstermek zorundayım ne yazık ki. Evet, arabamız böyle çok güzel gidiyor. Pa! Süper bir arabadır. Suda bile gider. Ha, beni evime götür. Ha, ama asıl konumuz araba değil. İnebilirim. Asıl konumuz burada silahlar. Yeri kaybettiysem bayağı büyük fail olurdu. Slash game. Lan ne bilirsin? Ya. <coughs> Ve yine hastayım. Şimdi acıktım. Yemek koymayı unuttum. Arkadaşlar ya ne diyecektim? Unuttum. Ha, önceki videomu görmek için açıklama kısmından bakabilirsiniz. Şimdi konumuz burada dediğim gibi silahlar. Ben bu kadarını aldım. Şu neden tabancaları aldım diye soracaksa ilk önce tabancalardan başlayalım. Hani yeşil yerler gözüküyor ya. Eğilip mouse'u orta tuşuyla çevirin, bakın yanımıza silah alıyoruz. Mesela diyelim ki demirle demir silah yapacağım. Diyelim ki altından altın yapacağım. İşte böyle. Ve mermiyi alalım. Ben buraya koydum mermiyi. Sağ tıklayarak doldurabiliyoruz. Şimdi de sağ tıklayayım. Arkadaşlar bu arada camlara vurunca kırılıyor. Şimdi AWP ile AK-47'yi de alayım. Onun mermileri de var. Alayım şöyle.
Arkadaşlar şimdi aldım şu mermileri. Şimdi AK'nin mermilerini alayım. En çok AK-47 kullanacağım için hatta hepsini alayım ya. Envanter dolmadı. Aa, dolmadı yok de. Neyse diğerlerini de doldurayım. Şimdi böyle yapmak zorundaydım arkadaşlar. Yoksa yine ateş ederdim. Dur, sandığı açarken de aynı şekilde. Tamam, çağırayım ben bunları. Vurmak zorundaydım. Şimdi benim oraya girmem için Game Mode 1'e girmem lazım. Bunlar dışarı kaçmasın diye. Ben onun şeyi. Aa, şanslıyım. Kapattım ben buraları. 32 tane var. Şimdi slash game rule keep inventory true yaptım. Aha. Dur, spawn point atmayı unuttum. Ne yazık ki. Spawn point çekeyim ben buraya şimdi. Tamam, bir kill yazıyor. Tamam, çok güzel işliyor. Başlayalım öyleyse. Oo, bismillah. Oo! Aa, deli gibi. Aa, aa, hepsini öldürmem lazım. 32 tane. Öyle öyle duruyor. Aa, öleceksiniz. Aa! Aa! Ana. Bak şu bebe var ya, hepsini o yapıyor. Bebeler işte.
What? Bunlar ne? Galiba havada kalan mermiler. <coughs> Bu efekti bilmiyordum lan. Aa. Ben demiştim canım. Arkadaşlar şimdi Game Mode 1'e geçebilirim. Mod buydu. Böyle silahlar var. Ama arkadaşlar sizde bu arabalar falan olmayacak. Çünkü o benim ek paketimdi. Ve de ben bu ek paketi daha önceden yüklediğim için ne yazık ki size veremeyeceğim. Olsun ya, bir şey olmaz. Şimdi şu camları tamir edelim. Sonra da videoyu bitiririz. <coughs> Kırık var mı? Ben camcı emmi usta. 10 yıldan beri cam tamir ediyorum. Keşke bunu dışarıda <laughs> gösterseydim. Map'in save'ini de almadım. Hüsnü de bizi buradan rahat rahat ölümümüzü izledi. Değil mi Hüsnü?
Evet.
Hüsnü neden ismini gözükmüyor?
Bilmiyorum.
Böyle konuşma bak, döverim seni. Yardım edin. Aman boş ver, burada bitiririm ben de. Bu da şu altın şeyde mikrofon olsun. Tamam. Lan. Ha. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hoşça kalın ve bye bye. Hüsnü hoşça kal diyeceğim mi?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Lan.